Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bu video birazcık benim için hatıra niyetinde bir video olması için çekiyorum. Bakayım çekiyor muyuz? Çekiyoruz. Videonun önemi ne derseniz, gerçi siz başlıktan okudunuz. Bugün şu anda ehliyetsiz son araba sürüşüm. Nüfus müdürlüğüne gidiyorum. Allah'ın izniyle ehliyetimizi alacağız. Şöyle göstereyim. Sertifikamızı aldık, her şeyimizi. Her şeyimizi aldık. Bakalım. Ehliyetsiz son araba sürüşümüz ve ehliyetli ilk araba sürüşümüzü kayıt altına alacağız. Şuradan geçelim. Birazcık garip bir duygu. Heyecan var azıcık. Sağdan soldan araba atlamasın. Şu an hala ehliyetimiz yok. Birine bir dokundurursak suçlu biziz. Normalde benim burada hiç durmadan geçmem lazım ama ben yine bir yavaşlayıp sağıma soluma bakıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Elimi de böyle alıştım. Direksiyon kursunda iki elle tut diyorlar. Kendi arabamda da iki elle tutmaya başladım. <laughs> Abim geçsin. Geç abi. Ben şuradan yukarı çıkayım. Aslında yürüme gidecektim de. Şu an belli oluyor mu bilmiyorum, rampa. Buralar yokuş. Sabah sabah hiç gözüm almadı vallahi. Hem dedim bir video çekeyim. Anı niyetine kalsın. Dayı. Gel dayı gel. Oraya mı çıkacaksın?
Nüfus müdürlüğünden de işe gideceğim daha. Tarihimiz yirmi dört Ağustos Pazartesi sekiz elli bir. dokuz on beşe randevu aldım. Bakalım. Kilometremiz iki yüz on yedi bin dokuz yüz yirmi sekiz olmuş. Garip bir duygu. Gerçekten. Allah'ım ehliyet almak isteyenlere nasip etsin inşallah. Ben çok şükür tek seferde girdim, tek seferde geçtim. Yazılı sınavını da. Ama ve lakin böyleleri de ehliyet alıyor işte. Yazılı sınavını da direksiyon sınavını da tek seferde geçtik çok şükür. Onunla ilgili bir video çekeceğim ya. Çünkü direksiyon sınavını ucu ucuna geçtik gibi bir şey oldu yani. Ya bu güneş de var ya. Kursta üç, üç derse gittim. Dediler araba sürmeyi biliyor musun? Biliyorum dedim. üç derse gittim sadece yani. İkişer, iki, iki ders var. seksen dakika mı? kırk kırk seksen aynen. Ya hepsinde paralel parkı tek seferde girdiğim şeyde lan sınavda giremedim tek seferde. Tekeri arkaya dayadık. Kaldırıma baktım değmek üzere, aynayı aşağı indiriyorsunuz, ona bir şey demiyorlar. İleri geri hamle hakkımı kullanarak yaptım. <laughs> Yandaki komisyon bana diyor iyi yırttın ha diyor. Adam bile fark etti yani. L parka geldik. Normalde şeridi ortalayıp geri geri gelip park etmem gerekirken sol taraftaki dubaya aşırı yakın geldim. Böyle bir yirmi beş santim. Şimdi bir daha ileri gitmek o an heyecanla biraz aklıma da gelmedi yani. Çok rahat gireceğim yere kendimi zorladım birazcık. Tam sağ yaptım. Aynadan bakıyorum. Ayna kurtarıyor bu sefer. Sol önde duba var. Arabanın çamurluğuna değ-, değecek böyle. O kurtarsın diye direksiyonu topladım. Daha sonra bir daha sağ yaptım ama sol arka aşırı derecede yakındı yani. Tam ucu ucuna girdim L parkıda. Onun haricinde sürmede bir sıkıntı yaşamadım. Şimdi buralarda araba park etmeye yer var mı?
Şuraya bıraksak ne olur? Bence bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar. Ben bir ehliyet alıp geliyorum. Görüşürüz. Tekrardan merhabalar. İşte gidip geldik. Şöyle biraz bilgilerimi kapatayım. Geçici sürücü belgesi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir hafta içinde ehliyet kimliğimiz eve gelecek, kimlik kartımız, ehliyet kartımız artık neyse. Allah'ın izniyle şu an ehliyetli ilk araba sürüşüm. Ya şu an çok mutluyum da nasıl diyeyim, tepkilerimi şey yapamıyorum. Aşırı derecede mutluyum. beş senedir gün sayıyorum şu ehliyet için. Şimdi de işe gideceğiz. Sonunda hayırlısıyla aldık. Rabbim almak isteyen herkese nasip etsin inşallah. Yani çok mutluyum ya. Vallahi bak. <laughs> Şu an şöyle bir sıkıntı var. Arabanın sigortası yok. <laughs> Arabanın sigortası bugün yenilenecek. Şu an birine dokundurursak veyahut dayı burası tek yön, tek. Giremez. Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Orada tabela var. Sola dönüş yapılmaz diye. Sizin kör gözünüzle bir şey diyeceğim şimdi ya. Abi çok mutluyuz. Şimdi ışık yanacak, o hala orada bekleyecek, beni deli edecek. Lan şeyden kemer takmayı unuttum lan. Bu caddeye ilk defa tek başıma çıkıyorum. Yani ehliyetim yokken çıkma, çıkmadığım bir cadde burası. Bir garip hissediyorum. Hala böyle polis görünce bir korkacakmış gibi bir halim var aslında. Harbiden çok garip bir duygu. Güneşliğinin dışına çıkıyoruz sonunda. <laughs> Kızlar bana bakıyor, kafamda kamera var diye. Bu kadar dikkat çekmemem lazım benim ya. Normalde müzik açardım da YouTube amca telif atması şimdi bize.
Sokak aralarından gına gelmişti. Hayırlısıyla çıktık. Bunu ben belki çocuklarıma, torunlarıma gösteririm. Yani bu videoyu biraz hatıra, anı kalsın diye çekiyorum yani. Işığı göremiyorum. Karşı taraf kırmızı yandıysa şimdi bize. Oğlum sakin ol be, bir şey yapmadık. Hemen patinaja giriyorsun yavrum ya. Rabbim kaza bela vermesin inşallah. Şuradan soldan kayalım. Ya şu mahalleyi de böyle kapatmazsın ki be kardeşim ya. İçimde garip bir his var ya. Ama forklift abi. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Böyle ufak bir videoydu. Kendinize iyi bakın.